Şu an siz aktif olarak hangi bankalarla çalışmaktasınız?
Ziynet eşyanız var mı? Bankada ne kadar paranız var? Bunların hepsini soruyor zaten.
Dolandırıcılar kişisel bilgilerini sordu ama bekledikleri yanıtı alamadı. Telefon dolandırıcıları bu kez Çetin Ceviz'e çattı.
Ceylan soy isminiz?
Siz kimi aradığınızı bilmiyor musunuz?
Şu an evinizde herhangi bir ziynet eşyası, nakit para, ruhsatlı silah bulunuyor mu?
Dolandırmak için yanlış insan aradınız.
Önce inanır gibi oldu ancak kurulan tuzağın farkına kısa sürede vardı.
Sizin adınıza bazı bankalar hesap açmışlar.
Aa!
Ve bu şahıslar vatandaşların hesaplarını boşaltıp sizin adınıza açtıkları hesaplara para aktarıp çekmekteler. İçinizde herhangi bir çelişki kuşku varsa ben sizi 155 ihbarından arayayım.
Bir ara böyle inanıyor gibi oldum. Aa falan oldum. Şey dedim, acaba olabilir mi falan diye. Bir gün önce haberlerde izlemiştim zaten bununla ilgili bir haber. Dedim bu sefer de ben oyun oynayayım.
Telefon dolandırıcılığının birçok örneği yaşandı. Yüzlerce kişi dolandırıldı. Hatta içlerinde profesörler dahi vardı. En son hedefleri ise Konya'da yaşayan Ceylan Atilla oldu.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Emniyetten arıyorum hanımefendi. Başkomiser Kürşat Başaran, kiminle görüşüyorum?
Emniyetten. Ceylan ben, buyurun.
Telefonu çalan kadın karşısında kendisini polis olarak tanıtan kişilere inanmadı. Telefonun kayıt düğmesine bastı.
Siz kimi aradığınızı bilmiyor musunuz? Emniyetten arar.
Biliyoruz hanımefendi, teyit amaçlı soruyoruz. Ben sizi konuyla ilgili bilgilendireceğim zaten.
Ben nereden bileceğim sizin emniyetten aradığınızı? Ben şu anda bu arama kaydını 155'e vereceğim.
Bilmedi.
Sonradan zaten bankadaki görevlileri söyleyince uyandım.
Dolandırıcı önce ikna yoluna gitti. Kadının şüpheli soruları ise sinirlendirdi.
Hanımefendi içinizde herhangi bir çelişki kuşku varsa ben sizi 155 ihbarından arayayım.
Neyse tamam, buyurun.
Ceylan Hanım soy isminiz ne?
Atilla.
Dedim yanlış kişi aradınız dolandırmak için, ben biliyorum falan.
Konuşma küfürlerle sonlandı. Ceylan Atilla polise gitti ve şikayetçi oldu.
Bacım korkma falan <laughs> dedi bana, Konya'dan arıyoruz biz dolandırıcılık masasından dedi. Şehit Toper falan dedi. Öyle deyince hani buradaki polis merkezini biliyorum zaten. Peki tamam dedim.
Ancak polis onu ikna etmeyi başardı ve dolandırıcıların peşine düştü.
Efendim?